Tarihi bazı insanlar inşa eder, bazıları da anlatır. Bugün bana anlatma görevi verildi. Sene seksen yedi seksen sekizler. Her iki kardeşim de yedek subay olarak askerlik görevini yapıyorlar. Birisi gece, birisi gündüz boş oluyor. Birlikte Ümraniye Çakmak Köprüsü'nün karşısında ara caddede ikinci kat bir mekanı kiralayıp üzerine de Çakmak Polikliniği yazarak yola çıktık. Yolculuğumuz altı ay süreyle orada olgunlaştı. altı ay sonra her ikisi de terhis oldular ve Çakmak Köprüsü'nün ayağında ana caddede yeni bir ikinci kat daireyi, daha büyükçe bir yeri kiralayarak daha yaygın bir hizmet planlamak suretiyle Ümraniye halkına hizmete başladık. Çakmak Polikliniği'nde daha sonra hem diş kliniği, hem çocuk kliniği, hem de dahiliye kliniği ilave ederek ayrıca laboratuvar kurup bir de röntgen cihazı, daha sonra da bir ultrason cihazıyla Ümraniye'nin ilklerini yavaş yavaş kurmaya başladık. Bu yolculuk böyle devam ederken poliklinik karşısında bir iş hanı inşaatı satılık olarak önümüze düştü. Cesaretle saldırdık ve kaba inşaatı bitmiş olarak tamamı bin yedi yüz metrekare kapalı alan olan binayı satın aldık. İnşaatını tamamlayarak bin dokuz yüz doksan dört senesini yirmi Aralık günü taşınmak suretiyle artık hastane adı altında hizmete başladık. Ümraniye'nin ilk hastanesiydik. Enteresan bir noktayı paylaşmak isterim. Aralık ayı kış şartları işe başladık. İlk zamanlar haftada en az üç dört defa kapının önünde içeri giren insanlara ayakkabısını giydirirdim. Bu da ne demek tabii ki? Evet, ayakkabısını giydirirdim insanlara. Çünkü kapıdan içeri girerken ayakkabılarını çıkartır dışarıda bırakırlardı. İçeriye yalın ayak girerlerdi. İçerisi o kadar temiz, düzgün, pırıl pırıl ki sokaktan çamurlu ayaklarla içeri girilemeyeceğini düşünürdü vatandaş. İşte bin dokuz yüz doksan dört Ümraniye'sinin profili, vatandaşın ayağına gelen hizmete olan saygısı. Daha sonra yine enteresan bir hadise yaşadık. Bir sürü eksiğimiz var. Ortalıkta kül tablası da yok. O zamanlar hastanelerde, sağlık kuruluşlarında, hasta odalarında dahi sigara içilirdi. Bizim bekleme salonunda insanlar oturduğu zaman sigarasını çıkartıyor, sonra kibritini, çakmağını çıkartıyor ama yakmadan önce sağa bakıyor, sola bakıyor, kül tablası yok. Kül tablası görmeyince kalkıp dışarı çıkıyorlar, dışarıda sigara içiyorlar, içeride sigara içmiyorlardı. Bu benim üzerimde enteresan bir etki yarattı. Yahu bu vatandaş kül tablası görmeyince sigara içmiyor. O halde biz buraya sigarayı önlemek adına kül tablası koymayalım ve içeride sigara içmeyelim fikri gelişti. Ümraniye halkının saygısı, terbiyesi üzerinden aldığımız enerjiyle sigara içmemeyi, sigara içilmeyen mekan, sigara içilmeyen hastaneyi üretmiş olduk. Bunlar e, unutamadığım anekdotlar tabii. Hastanemiz o zaman iki ameliyathane, yirmi yatak, otuz kırk kişiyle çalışan çocuk, dahiliye, kadın doğum, daha sonra genel cerrahi, ortopedi, kulak, burun, boğaz branşları olmak üzere daha sonra göz doktorumuz başladı. Bu şekilde bir müddet çalıştık. Daha sonra binaya yaklaşık yüzde kırk kadar ilave yaparak biraz daha büyüttük. Yıllar içinde bitişikte bir arsaları satın alıp bir blok daha, şimdi D blok olarak hizmet eden binamızı yaptık iki bin üç yılı itibariyle. Maceramız böyle başladı. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve Anadolu Lisesi olarak böylece sağlık alanının yanında eğitim alanında da hizmet etmeye başladık. Mücadelemiz devam etti. iki bin dokuz yılı itibariyle Çamlıca Erdem Hastanesi'ni hizmete sunduk. Yine iki bin on beş yılında Güneşli Erdem Hastanesi'ni hizmete sunduk. Şimdilerde de Başakşehir Erdem Hastanesi'nin inşaatına başlamış bulunuyoruz. Allah nasip ederse bir iki yıla varmaz onu da hizmete sunmayı planlıyoruz, arzu ediyoruz. Ama bu arada yine sağlık sistemini destekleyen tıp merkezleri, diyaliz merkezleri, ağız ve diş sağlığı merkezleri zaman zaman hizmete girmekte, organizasyonumuz da olgunlaşmaktadır.